Yayına daha başladım. Bu canlı yayını e, çok kişi seyredebilsin diye linkimi de e, paylaşıp e, sosyal medya hesabından paylaşacağım.
Selam sevgili kardeşlerim.
Sonra da konuşmaya başlayacağım müsaade ederseniz. E, çok acayip bir şey oldu. E, bundan adeta bir bomba düştü. E, Merkez Hakem Kurulu ve Türkiye Futbol Federasyonu çok sayıda hakemin e, hakemlik kariyerlerini sonlandırdı. Biliyorsunuz bu hikayenin öncesi var. Bu hikayenin öncesinde Türkiye'de ilk duyuran gazeteci olmanın haklı gururunu kendimce yaşıyorum. Ee, bir saniye müsaade ederseniz şu linki yapıştırıp e, hakemliği sonlandıran isimler ne yapacaklarına karar ver. Ee, özür dilerim, bu işin acemisi olduğum için hala flash ee, yayın izleyin ve paylaşın lütfen. Bir daha böyle bir şey yapmayacağım. Ee, emin olabilirsiniz ama bunu yapmadan da olmuyor. Çünkü çok sayıda insanın e, sosyal medya hesabımı takip etmesini ve e, paylaşmasını istiyorum ki daha geniş kitlelere seslenme şansım elimde olsun. Şu an tekrar ben canlı yayınıma döndüm ve beni izleyen sadece bir kişi var. Evet, şimdi anlatmaya başlayabilirim. Türkiye Futbol Federasyonu'nun bundan bir hafta evvel verdiği karar Türk futbolunda şok etkisi yarattı. Arasında dünyanın en iyi hakemlerinden biri olarak bütün dünyada kabul edilen Cüneyt Çakır'ın olduğu, bir sene evvel görevine devam etmesi için yaş sınırının değiştirildiği Fırat Aydınus'un olduğu, FIFA kokartı Türkiye Futbol Federasyonu <laughs> tarafından e, saklı kalan Alipabalıyık ve Abdülkadir Bitigen'in olduğu, Hüseyin Göçek'in olduğu, Alper Ulusoy'un olduğu bir derin, dehşet bir isim listesi yayınlandı. Ben dehşete düşmedim çünkü Türkiye Futbol Federasyonu yetkilileri ve Serdar Tatlı ile yapılan görüşmede bu isimlerin hakemliğine son verilmesinin istendiğinin haberini ben yapmıştım. Gururla da Arkasında duruyorum. on dokuz Ferhat Gündoğdu televizyonlara çıktı. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan kimsenin bir etkisi olmadığını, listeyi kendisinin tek başına belirlediğini, vay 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 bir dünya şey söyledi. Kamuoyuna inandırmaktan son derece uzak bir yaklaşım sergiledi. Hakemlerin ne yapacağı merak konusuydu. Öyle bir rahatlıkla da çıkıp Ferhat Gündoğdu Başkan dedi ki, yani biz bu hakem kardeşlerimizin tamamıyla yolları ayırmak istemiyoruz. E, kendilerinden var ya da gözlemci hakem olarak faydalanabiliriz birincilikte. Yani Ali, Ali Palabıyık ve Abdülkadir Bitigen'in FIFA kokartını sökecekler. Birincilikte var hakem olarak kullanmaya başlayacaklarmış. Önümüzdeki hafta kendileriyle görüşeceğiz dediler. Hakemlerin ne yapacağını herkes merak ediyordu. Ben de merak ediyordum ama hakemlerin e, bu işe kayıtsız kalamayacaklarını doğuran bir de sebep vardı kendi haklarının yenmesinin dışında. Neydi o biliyor musunuz? O adamın ismi Mete Kalkavan. Daha önceden FIFA kokartı alınmıştı, sesini çıkarmamıştı. Ee, ancak bu tırnak içinde yedilenme, kimisine göre temizlenme, çok ayıp, operasyonundan sonra ben bu işi hazmedemiyorum deyip, üstelik kendisi de pozisyon olarak çok yükselmişken e, toplantıyı terk etti gitti. Bu bir nevi hakemliğine son noktayı koymak demek. Şimdi Fırat Aydınus arkadaşları hakkında yapılan haksız tasarrufa itiraz ederken e, kimisi kariyerinin başında, kimisi kariyerinin sonundaki hakemlerin e, herkes kendi paçasını kurtarsın, yani bize ne diyecek hali yoktu. Çünkü büyük bir adaletsizliğe tavır koyan bir arkadaşları vardı. Onlar haksızlığa uğramışlardı. Mete Kalkavan şahane bir duruş göstermişti. Şimdi ben size olacağı anlatayım. Ee, olanı anlatayım. Herkesten önce duyun. Ee, Merkez Hakem Kurulu Başkanı Ferhat Gündoğdu e, hakemleri davet et, edeceğini söylemişti. İçlerinde Cüneyt Çakır olmayacaktı, Fırat Aydınus olmayacaktı, Ali Palabıyık olmayacaktı, Abdülkadir Bitigen olmayacaktı, Alper Ulusoy olmayacaktı. Diğer herkes buyurun e, göreve başlayın diyecekti. E, onlar da kabul ettilerse eğer aman ne güzel olacaktı falan. Hakemler hep birlikte karar ama hareket etme kararı aldılar.
Biliyorsunuz Serkan Çınar bir Rizespor Galatasaray maçında V A R protokolüne aykırı davrandığı gerekçesiyle hakemliği sonlandırılmış ve kendi davasını tek başına görmeye çalışmıştı. Onun davası şimdi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitti. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Tahkim ve Disiplin Kurulu'nun teşekkülü hakkında teamüllere aykırı olduğu konusunda bir karar verdi. Orada da bir seçim yapılacak. Şimdi hakemler hep birlikte Tahkim Kurulu'na başvuruyorlar bugün. Siz. Tahkim Kurulu'nda ne olur? Çünkü ben bunu biliyorum. Federasyon ne derse o olur. <laughs> Hiç kusura bakmasın Tahkim Kurulu Başkanı, Disiplin Kurulu Başkanı. Ee, Serkan Çınar'ın adil yargılanma hakkını elinden alan e, tahkimin e, bu bir seferde teamüllere aykırı olarak sekiz Mart'ta ayıplılarmış gibi görevine son verilen hakemleri haklı bulma ihtimali var mıdır? Vardır. Ama ben hiç ihtimal vermiyorum. Disiplin aşaması geçecek, tahkim aşaması geçecek, mahkeme aşaması geçecek ve bu hakemler Türkiye Futbol Federasyonu'nun bu kararını Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşıyacaklar. Bu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi sonucu ne olur? Bakın çok erken konuşuyorum ama Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde bu adamlar vatanını sevseler de şikayet etmek zorunda kalacaklar, biz adil yargılanmadık diye. E, muhtemelen davayı kazanacaklar. Dilerim o aşamaya gelmez. Peki kazanınca ne olacak? Hepsi tazminat kazanacaklar. Şimdi Türkiye Futbol Federasyonu kaynakları her geçen gün biraz daha azalan bir organizasyon durumunda. İleride bu tür bir karar çıkar, bir sonuç doğarsa bu karara imza atanların Ferhat Gündoğdu dahil e, bu tazminata ortak olmasını istirham ediyorum bir Türk futbol sever olarak. Hakemler tek yürek, hareket, tek bilek hareket etme, birlikte hareket etme kararı aldılar. Buna saygı duyuyorum. Saygı duymadığım bir kurum var. Türkiye Faal Futbol Hakemleri ve Gözlemcileri Derneği. Şimdi on üç hakem konuşuluyor. Aslında on bir hakem. Ee, sezon başında görevlerine son verilen Mustafa Öğretmenoğulları var. beş altı kişi de orada var. Ya bu kadar adamın görevine son verilirken çatı örgüt, bu kadar gözlemcinin görevine son verilirken çatı örgütün A demez mi ya? Ayıp demez mi? Ya Cüneyt Çakır eğer e, bu karar olmasaydı belki Dünya Kupası'na gidecekti, belki gitmeyecekti. Ama e, Juventus maçını o yönetecekti.
İntikam alır gibi böyle bir uygulama yaparsanız bu insanların hukuk yolunu kullanmasından daha doğal bir şey olamaz. Biz araştırdık, hiçbir örgütle işi yok. Onunla işi yok, bununla işi yok. Hakemlerimiz sakın yanlış anlamayın. Gayri ahlaki hiçbir şeyleri yokmuş ama bir an önce görmüş. Mesela Mert Güzenge'yi daha çocuk, önünde on beş veya Tugay Kaan Numanoğlu, onun da on dört senesi var. Ali Palabıyık on iki senesi var. Abdülkadirbitigen on senesi var. Neyse ya bu zamanda yapılırsa bu tartışmalarda olur. Bunlar da hak ararlar. İş yalnızca öyle de bitmiyor. Şimdi bizim sevgili Erman hocamız mesela diyor ki kardeşim bahis oynayan hakemi yaşatmayacaksın. Hocam kim bir bahis oynayan hakem? Muhtemelen Erman Toroğlu ve sosyal medyada bu kişilere hakaret eden e, insanlara da davalar açılacak. O işin o boyutunu bilmiyorum ama e, popüler birer figür olan çok kalabalık kitlelere seslenen insanlardan içinde hakaret barındıran e, sözler söyleyen insanlara davalar açmaya niyetli olduklarını biliyorum. Öte yandan e, Fırat Aydınus'un da M H K Başkanı olmak için Rıdvan Dilmen'le Mustafa Erdoğan'a gittiği söylenmişti. Rıdvan Dilmen'i belirleyici sınıfına koyuyorlar. Mustafa Erdoğan'ı belirleyici sınıfına koyuyorlar ama Fırat Aydınus'un böyle bir hayali olmadığını biliyorum. E, hakemliği bittikten bir sene sonra ancak bir hakem M H K başkanlığına ya da e, aday olabiliyor. Ama şimdi Fırat Aydınus olsanız siz dava açar mısınız, açmaz mısınız? Yaşınız dolmuş. Yani maddi manevi kazanacağı çok şey yok. Maddi olarak en azından. Öbürlerinin onlar senelik hakemleri var. Onlar çok hatırı sayılır paralar kazanabilirler ama Fırat Aydınus kazanmayacak. Fırat Aydınus duyduğum kadarıyla yakın çevresinden benim hakemliğimin bitmesine yirmi dört saat kalsa bile mağdur edilen arkadaşlarımla beraber hareket ederim demiş. İlkesel olarak bir duruş göstermem lazım ve ben mağdur edilenlerle birlikteyim. Bunu da ayrıca takdir ettiğimi belirtmeliyim. Bu o, arada mesajlar geliyor Onur Sağlam. Zamanlama yanlış olabilir ama çok bile kaldılar ligde diyor Onur Sağlam. Haklı olabilirsin ama yöntem bu değil, metot bu değil. Yani Cüneyt Çakır gibi, Aydınus gibi hakemlere plaket verip, final maçı verip göndermek lazım. Vedat Temel, iyiyim kardeşim. Ee, İşte Mete Kalkavan da hata yapmış. Yani bu kalan hakemler arasında da hata yapmayan yok ki. Ee, mesela Ahmet Nur Çebi, Türkiye Futbol Federasyonu ve M H K'nın verdiği kararı yüzde yüz destekliyorum. Beşiktaş aleyhine hatalar yapanlar vardı. Kalanlar içinde de var. Bakacağız dedi mesela. Şimdi bu hakemler arasında da taraflı olduğu düşünülen, kulüplerin lehine ya da aleyhine bilerek hata yapıldığı düşünülen çok isim var. O kadar yıprattık ki biz bu adamları, e, ne desen haklısın. Ama vedalar şık olmalı. Kamuoyu önceden hazırlanmalı. Hakem camiası önceden hazırlanmalı ve veda edilmeli. Mesela senin görevine son vermeyi düşünüyoruz. E, bizimle var olarak devam etmeyi düşünür müsün? Adam bunu televizyondan görüp, gazeteden okuyup, annesinden babasından duyup bu teklif gelirse bu teklifin samimiyetsizliği tabii kabul edilir. Buradaki mesele bir grup insanın birlikte hareket etme becerisini gösterip göstermeyeceğidir. Ben yasal haklarını kullanmasına son derece saygı duyuyorum. Dediğim gibi bu uzun sürecek e, dava sürecinde tahkimden ve disiplin kurulundan bu davayı kazanamayacaklarını düşünüyorum. Kim bilir tahkim kuruluyla disiplin kurulu bizi şaşırtır ama hiç sanmıyorum. Çünkü bu tür radikal kararların tamamında Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu'nun verdiği kararları e, onayladılar, itirazları reddettiler. Bu iş Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne uzanır. Dediğim gibi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde eğer bu insanlar e, onurlarının kırıldığı, haksız yere görevlerine son verildiği konusunda bir karar çıkartırlarsa çok da hatırı sayılır tazminatlar kazanırlar. Çünkü görev bıraktırılan üç hakem FIFA kokartlı hakem. üç FIFA kokartlı hakemin bir tanesinin e, Cüneyt Çakır'ın belki kariyerinin bitmesine bir iki sene vardı ama e, Ali Palabıyık ve e, Abdülkadir Bitigen'in çok senesi vardı. Eğer bir tazminat doğarsa bu tazminatı bu karar verenlerin ödemesi gerektiği kanaatindeyim. Bu kadar bir video sanıyorum yeter. Konuşacak çok şey var, farklı farklı konular var ama zamanınızı çalmayayım. Bu videoyu sadece Türkiye'de ilk siz duyun diye yaptım. Muhakkak duyanlar vardır. Ben sosyal medyaya baktığımda bu konuda hiçbir haber görmedim. Hakemlerin tamamı Türkiye Futbol Federasyonu'na e, müracaat ederek bu kararın yanlışlığı konusunda dava açacaklar. Futbol iç disiplin e, yargılamaları sonlandıktan sonra da gerekirse Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidecekler. Bekleyip göreceğiz ama bu öyle ya oldu öyle bir şey aman boş ver diyerek geçiştirilebilecek bir olay olmaktan çıktı.
Bu ekstra e, klasman belirleme yetkisi boş yere alınmamıştı. Daha önceden belirlenen liste Ferhat Gündoğdu tarafından sunuldu. Ferhat Gündoğdu'yla e, tamamını ben belirledim bir buçuk ayda dediği listeyle benim on dokuz Ekim'de verdiğim listede aynı olunca başkanın inandırıcılığı iyice zayıfladı. E, bu M H K'nın değişmesi gerekecek diye düşünüyorum. Ama en önemlisi Faal Futbol Hakemleri ve Gözlemcileri Derneği'ndeki yönetimin değişip değişmeyeceği. Abdurrahman Arıcı'nın videosu var. Şimdi dikkat ettiyseniz Ali Koç, Rize Spor Başkanı Tahir Kıran'ı, Rizeli yönetici Servet Yardımcı'yı sanki etiketleyerek eleştiriler yaptı. Servet Yardımcı'ya açık açık söyledi, maçımıza bile gelmedi dedi. Ama basın toplantısının sonunda dedi ki Abdurrahman Arıcı, bu isme ayrı bir toplantı yapacağım. Tahir Kıran Ali Koç'u eleştirdi. Sen niye beni hedef gösteriyorsun kardeşim? Ee, kararı Türkiye Futbol Federasyonu verdi dedi. Ama o da Abdurrahman Arıcı gitmeli dedi. Yani aynı kararı hem destekleyen hem karşısında olanların ortak bir fikri var. Bütün sıkıntının kaynağı Türk Derneği diyor. Ya sizin <laughs> derneğinizden on dokuz kişiye kaşla göz arasında bir sezon içinde görev bıraktı, bıraktırılırsa siz ağzınızı açıp bir şey söylemez misiniz? En son kazandığı seçimde işte bunları Türk futbolundan kazıyıp atacağız, köklerini kurutacağız diye bir demeci dolaşıyor ortalıkta. Lafın önünü bilmiyorum ama muhtemelen kendisine muhalif olan ya da kendisine belden aşağı e, centilmenci olmayan eleştiriler yapan insanları kastetmişlerdir. Bu isimler arasında Çakır ailesinin, Tokat ailesinin olduğu falan söyleniyor. Bakıyorsunuz Cüneyt Çakır'ın sevdiği, Cüneyt Çakır'a çok saygılı olduğu düşünülen hakemler de var bu bıraktırılan listelerde. Gözlemci listesine bakıyorsunuz, işine son verilen yaş gerekçesiyle yerseniz insanlar seçim zamanı Abdurrahman Arıcı'nın karşısında olanlar ve e, kendi mesleklerine, kendi mesleki onurlarına Türkiye Futbol Federasyonu Disiplin Tahkim Kurulu'na başvurarak kararı geri aldırmaya çalışan hakemler, hakemlerin tüm sosyal haklarını korumak için e, bu örgütte de e, radikal bir değişiklik yapmak için harekete geçmeliler belki. Öyle bir şey ki Mete Kalkavan'a tekrar helal olsun ama bu liste yapıldığında Abdurrahman Arıcı'nın Faal Futbol Hakemleri Derneği ve Gözlemcileri Derneği'ndeki başkan yardımcıları Mete Kalkavan, Yaşar Kemal Uğurlu ve Ümit Öztürk listede kaldılar. Şey hazmedemediği için bıraktı Mete Kalkavan, diğerleri kaldı, diğerleri uygundur bu karar dedi.
Hakeme gidiyorlar. Haklarında hayırlı uğurlu olsun. Birlikte hareket ediyorlar. Ben dönmelerini çok zor görüyorum ama uzun vadede bu davayı kazanacaklarını da tahmin ediyorum ve buraya tarihe not düşmek istiyorum. Hakan Can T V'ye lütfen abone olun. Türkiye'de ilk siz haberdar olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.